Astroloji bir inanç meselesi değildir. Geçmişte yaşananlara bakarak bugünü ve geleceği öngörmemizi sağlar. Kendimizi ve içinde bulunduğumuz evrenin kurallarını olasılıklar dahilinde anlamamıza yardımcı olur. Yaratılış amacımıza uygun, bizi ruhsal olgunluğa ulaştıracak yolu seçmemizde bize rehberlik eder. Muhittin İbnül Arabi der ki, uyanana kadar insan gezegenlerin tesirindedir, uyanmış insan gezegenlere tesir eder. Astroloji ilminin rehberliğinde uyanışa açılan kapıları birlikte aralamaya ne dersiniz? Merhabalar sevgili Kova burçları, videomuzda Mart ayının burcunuzda olan etkilerini değerlendireceğim. Yine oldukça önemli bir ay çünkü 2024 yılının ilk tutulmasını, ay tutulmasını deneyimleyeceğiz 25 Mart'ta. O zaman gelin alt başlıklarla ayı bir değerlendirelim sizin için. 10 Mart'ta Balık burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Yani bu da sizin ikinci evinize tekabül ediyor. Yeni ay neydi? Yeni kararlar, yeni adımlar, yeni başlangıçlarla alakalıydı. Yine yeni ayda dikkatimizi çeken Mars'ın ve Venüs'ün sizin burcunuzda, Kova burcunda olması ve Mars'ın derece olarak da Uranüs'te kare açı yapması, Merkür'ün de yine bugün Koç burcuna geçiyor olması yeni ayın önemli temalarından. Peki yeni ay size ne getirebilir? Maddi konular, işte kendi maddi değerleriniz, yatırımlarınız, paranız veya para değilse konu, çalışmıyorsunuz belki, öğrencisiniz belki, kendinize kattığınız değerler ya da ilişkideki ben dediğiniz alanlarda yeni yeni kararlar, adımlar atabilirsiniz, başlangıçlar yapabilirsiniz. Kiminiz işe girebilir, kiminiz iş kurabilir, kiminiz bir ilişkiye başlayabilir, kiminiz bir ilişkisini bitirebilir. Kiminiz kendine işte bir şey katabilir, yani işte eğitim almaktır veya ne bileyim kendisiyle ilgili bir şeyler yapmaktır. Belki dış görüntüsüyle ilgili bir şeyler yapmaktır. Bu da bir diğer konu, yeni ayın konusu. Tabii aile içerisindeki çatışma enerjisine karşı ya da evle ilgili problemlere karşı daha dikkatli, temkinli olmanızı tavsiye ediyorum. İşte ev sahibisinizdir, kiracınız vardır, orada bir problem veya kiracısınızdır, ev sahibinizle ilgili bir problem. İşte direkt evin kendisiyle ilgili evde bir şeylerin bozulması falan böyle bir problem olabilir. Veya işte arsa, toprak alım satım konularında bazı engeller, sıkıntılar. İşte bir yandan da böyle bir kaza, bela, sakarlık konuları. Sağlıkla ilgili ani gelişen durumlar. Çünkü Mars sizin birinci evinizden Uranüs'e böyle bir kare açı yaptığı için dördüncü evdeki Uranüs'e böyle kökten sizi sarsan bazı engeller, aksilikleri getirebilir. Tabii Mars yine sizin birinci evinizde olduğundan dolayı siz daha öfkeli olabilirsiniz, daha böyle dürtüsel olabilirsiniz. Böyle hani derler ya, patlamaya hazır böyle birisi haline gelebilirsiniz. O yüzden O yüksek enerjinizi daha böyle doğru kanalize etmenizi, hani böyle bir şeylerle, olumlu, iyici şeylerle böyle mücadele etmenizi olumlu anlamda tavsiye ediyorum tabii ki. Tabii enerjiniz çok yüksek. Dedim ya, olumlu anlamda çok yüksek bir enerji var. Her şeyi yapabilirim durumu var ama biraz daha yönlendirilmeyen bu Mars'ın enerjisi sıkıntı da getirebilir. Buna dikkat. Bunun dışında tabii yeni böyle işte yolculuklara çıkmak, yine yeni ayın teması bakın. İşte yeni bir işe başlamak, bir şeylere imza atmak, evrak işleri konusunda da bazı başlangıçları tetikliyor aynı zamanda bu yeni ay. 25 Mart'ta Terazi burcunda bir ay tutulması gerçekleşecek. Tutulmalar biliyoruz ki kaderseldir. Etkileri daha uzun vadelidir ve bizim irademiz dışında gelişen durumları aslında gösterir. Kadersel durumları gösterir. Tabii ki hem bütüncül anlamda kolektifi etkileyen bir etkisi vardır tutulmaların, hem de her birimizin kendi bireysel haritasına göre etkilemesi vardır. Yani hepimizin bir hayat amacı var. Bir görevle geldik bu dünyaya. Herkesi kendi haritası ölçüsünde kadersel etkiler. Peki bu tutulma nasıl etkileyecek? Tutulma sizin 3 ve 9. ev aksınızda olacak. Tutulma esnasında dikkatimizi çeken şey Balık burcunda bir yoğunluk. Mars, Venüs, Satürn, Neptün hepsi 2. evinizde ve Balık burcunda. Ve Satürn ve Venüs'e böyle destek veren, sekstil açı yapan bir Jüpiter var 4. evinizde Boğa'da. Ve yine Merkür ve Şiron'un Koç burcunda kavuştuğunu, 3. evinizde olduğunu görüyoruz tutulma esnasında. Tutulma tabii Terazi burcunda Güney Ay düğümünün yanında olduğu için biraz daha geçmiş temalı. Ki zaten ay tutulması dolunay enerjisini barındırır. Yani yüzleştirir, tamamlanmaya doğru götürür, aydınlatır durumları. Artık bizim o konulara dair karar almamızı ister. Demek ki sizin de gündeminizde yurt dışı konularınız varsa, ithalat, ihracat konularınız varsa, pasaport, vize konuları veya işte yurt dışı seyahatleri, yolculukları, yabancı dil, yabancı kültürler, yabancı dil öğrenmek gibi temalarınız varsa bu konulara dair bir takım önemli kararlar alabilirsiniz tutulmayla beraber. Mahkeme dava konuları, işte resmi nikah ya da boşanma konuları, bunun dışında yolculuk, uzaklara seyahat etmek veya taşınma konuları, işe girme, işten çıkma, iş kurma, kardeşler ve yakın çevreyle ortak bir şeyler yapma, tüm bu konular tutulmayla beraber gündem olabilir. Aynı zamanda evrak işleri, eğitim konuları, statü, sosyal medya, basın yayın, siyaset konuları. Yani bunların hepsini sayıyorum ki her birinizin çünkü genel hani haritalarını bilmediğim için tüm bu konularda tutulma önemli gündemler getirebilir. Tabii o balık burcundaki yoğunluk aslında biraz da konunun maddi de olduğunu bize gösteriyor. Yani maddi değerler, maddi işte değerlerinizi büyütmek, yatırımlarınızı büyütmek, para kazanmak, daha fazla parayı işte belki yatırım yapmak, bunlarla ilgili adımlar atmak, sorumluluklar almak, belki daha iyi bir işe geçmek, belki statünüzün artması. Yani böyle parayla alakalı ve kendinize kattığınız değerlerle alakalı da bir çabayı ve bir mücadeleyi getiriyor. Belki de yüklü miktarda elinize para geçecek. Belki bir dava vardı, sonuçlandı. Sonuçlanacak tutulmayla beraber.
Bir miras konusu vardı belki. Çünkü böyle güzel yüklü miktarda bir paranın sorumluluğunu almak da sanki sizin için tutulmanın konularından. Evet, tutulmayla ilgili söyleyeceğim başka bir şey var mı diye bakıyorum. Şunu da söylemem gerekiyor. Tabii ikinci ev, 8. eve de karşıdan baktığı için hani balık yoğunluğu var ya orada. Bazılarınız için sağlık, ameliyat konuları, bu konuda sorumlulukların artması yine tutulmayla beraber gündeminde olabilir. Tabii yine Merkür Şiron'un da kavuşması Koç burcunda tam da 3. evinizde kardeşler ve yakın çevreyle alakalı, işte iletişimle alakalı ve imza anlaşmalarla alakalı bazı engeller, aksilikler, yaralar, geçmişteki yaralarınızın tetiklenmesi bunları açığa çıkartabilir. Ama unutmayın ki Şiron varsa, yani yara varsa orada şifa da vardır. Aslında size hayat bir şey hatırlatıyor. Yani artık yüzleş bunlarla. Ta geçmişten gelen bir konu ve aynı şey tetikleniyor. Bunun artık bilgeliğini açığa çıkart diyor aslında bu gökyüzü haritası. 10 Mart'ta Merkür Koç burcuna geçiyor. Yani sizin 3. evinize. Olumlu anlamda size hareketlilik getirecek. İşte iletişim odaklı olmaya getirecek. Bol bol böyle sosyalleşmek, bir yerden bir yere gitmek, işte eğitim, öğretim konuları, araştırmalar, sizin yeni fikirleriniz, projeleriniz, insanlarla bir arada olmanız, kendinizi iyi ve özgüvenli şekilde ifade etmeniz, tüm bu konuları olumlu anlamda getiriyor Merkür. Gölge tarafı her şeyde olduğu gibi bunun da var. Gölge anlamda Merkür Koç zaten biraz böyle patavatsızlık olabilir, dürtüsellik olabilir, düşünmeden konuşmayı getirebilir. Dolayısıyla bir şeyi başlatmak evet, liderlik, öncülük, fikir, projeler evet ama onu sürdürmek konusunda böyle bir gölge etki getirebilir. Veya düşünmeden aslında enini arkasını düşünmeden harekete geçmek sonradan pişmanlık getirebilir. Ağzınızdan çıkan sözler belki karşı tarafı yaralayabilir. İletişim konularında da bu anlamda dikkat edebilirsiniz. 12 Mart itibariyle ise Venüs Balık burcuna, yani ikinci evinize geçiyor. Güzel tabii, Venüs oraya iyicil bir etki getirecek. Yani para getirecek size. Para getirebilir, güzellik getirebilir. Kendinizle ilgili işte böyle harcamalar yapmak isteyebilirsiniz. Kendinize bakım vermek, işte giyim, kuşam, kuaför, estetik bakım konuları. Burada bir takım sorumluluklar almak isteyebilirsiniz. Aynı zamanda gelirleriniz artabilir. Veya keyfiniz için de para harcayabilirsiniz bir o kadar. Tabii bir yandan aşk ve ilişkiler konusunda da bir çekim getiriyor aslında Venüs Balık size burada. Belki bir ilişkiye başlamak ya da mevcut bir ilişkinizin daha iyiye doğru gitmesini getireceği gibi, gölge anlamda ise dediğim gibi fazla tembellik, iyimserlik, fazla keyif ve konfor için düşüncesizce harcama enerjisi, bunun dışında ilişkilerle ilgili biraz böyle hayal kırıklığını da getirebilir. Bu da bu işin gölge tarafı.
20 Mart'ta Güneş Koç burcuna geçiyor. Tabii Güneş bir ay boyunca girdiği ev konularını aydınlatır. Oraya şöyle bir ışığı getirir ki orası daha görünür halde olur. Üçüncü ev konularınızı aydınlatacak 20 Mart itibariyle. Yani kardeşler, komşular, yakın çevre, eğitim, öğretim, evrak işleri. Ondan sonra komşular ve sizin fikirleriniz, projeleriniz, imzalarınız, anlaşmalarınız, yolculuklarınız, yolculuk planlarınız veya evrak işleriniz. Demek ki daha çok bu işlerle ilgilenmek, yine daha aktif bir duruma geçmek sizin için mümkün. 23 Mart itibariyle ise Mars geçiyor Balık burcuna, yani ikinci evinize. Şimdi önce gölgesini anlatayım ben bunun. Gölge anlamda para kazanmak için çokça çabalamayı, yani iş yükünüzün artmasını getirebilir. Ve aynı zamanda bir o kadar masraflar, bir o kadar harcamanızın artması bunu getirebilir. Bunun dışında sağlıkla ilgili ameliyat gerektiren konular, sizin veya yakınlarınızın sağlığıyla ilgili konuları getirebilir. Burada mücadeleye sizi götürebilir. Gölge anlamda. İlişkilerle ilgili o alma verme dengesini doğru gözetememek, orada bir dengesizliğin olması, orada bazı çatışmaların, hayal kırıklıkların ve sorunların açığa çıkması. Yani Mars balıkta tabii genel anlamda her burç için aynı örneği verdim ama yani neyi savunduğunuzu, neyin peşinden gittiğinizi iyi analiz etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü böyle körü körüne inanmak, körü körüne savaşmak, yani örnek veriyorum şu kalem işte diyelim ki hiç yazmıyor aslında. Yani artık gitmiş ve ben bu kalemi size deli gibi övüyorum. Şöyle iyi bir kalem, böyle iyi bir kalem, şöyle mükemmel bir kalem. Ondan sonra bir bakıyoruz oysa ki yazmıyor yani. Anlatabildim mi? Mars balığın gölgesinde bu konularda belki biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Tabii ki her şeyin olduğu gibi bunun da olumlu etkileri var. Olumlu anlamda ise tabii yani iş yükünüz artıyor. Yani daha çok para kazanmayı getirebilir. Çalıştıkça kazanç sağlamaya getirebilir. Çekiciliğiniz artabilir. Bunun dışında ilişkilerde bir flört konusunda, ilişkiler konusunda bir hareketlilik getirebilir. Siz de bu anlamda daha mücadeleci olabilirsiniz. Kendinize katacağınız değerler konusunda harekete geçebilirsiniz, aksiyon alabilirsiniz. Yani kendime bunu katayım, şu eğitime katayım, işte kendimle ilgili şu çalışmayı yapayım veya bu sorumluluğu alayım ve bunun için harekete geçeyim diyebilirsiniz olumlu anlamda. Her zaman yaptığımız gibi şimdi ayımızı hafta hafta değerlendirelim. 1 ve 10 Mart ayın ilk 10 gününe baktığımız zaman tabii Venüs-Uranüs karesiyle aya başlıyoruz. Bu da biraz dikkat dedirtiyor. İlişkilerde kopukluk, ayrılık, ani masraflar, bir değişim dönüşüm isteği. Fakat bunu böyle dürtüsel, fevri bir şekilde ortaya koymak biraz bu kavga gürültü konusunda temkinli olmakta fayda var ve ani masraflar çıkabilir.
Bunun dışında hedefleriniz, idealleriniz varsa, çocuklarınız varsa aşk hayatınızla ilgili son böyle bazı değerlendirmeler yapmak isteyebilirsiniz, kararlar almak isteyebilirsiniz. Sosyal çevrenizle ilgili yine bazı kararlar almak isteyebilirsiniz. Aya bu şekilde başlayabilirsiniz. Şimdi ayın geri kalan, hani ayın diyorum, haftanın geri kalanında bazı böyle güzel sürpriz gelişmeler var. Aileden sanki bir takım destekler gelebilir. Sağlık sorunu olan siz hani veya yakınlarınız varsa bir iyileşme, bir şifalanma. Aynı zamanda sizin destek olacağınız insanlar olabilir. Siz ya da böyle beklediğiniz haberler gelebilir. İşte dava olur, evrak olur, yurt dışı olur, ne bileyim eğitim, öğretim, mülakat konuları olur. Beklediğiniz haberlerin gelmesi, desteklerin gelmesi söz konusu olabilir. Tabii 10 Mart'ta balık yeni ayı var. Etkilerini anlatmıştım. Oradaki Mars-Uranüs karesine dikkat çekmiştim. Oraya tekrar değinmiyorum. 11 ve 17 Mart haftası. Şimdi bu haftaya baktığımız zaman fikirler ve projeler konusunda çocuklarınız varsa onların işte eğitimi, öğretimi, gelecekleri, onların hayatlarındaki kararları konusunda bir takım böyle başlangıçlar, adımlar, aşk, flört konusunda sizin adımlar atmanız, başlangıçlar yapmanız veya sizin kendinizi göstermenizle ilgili harekete geçmeniz, işte hobilerinizden para kazanmak olur bu veya mevcut işinizde kendinizi daha fazla göstermek isteyebilirsiniz. Daha fazla ön planda olmak için bir takım önemli kararlar alabilirsiniz. Güçlenmek söz konusu sizin için, bakın güçleniyorsunuz, böyle sağlam ama emin adımlarla harekete geçiyorsunuz gibi. Daha çok bu hafta kendi merkezinizde olacaksınız. Yani ben, benim hobilerim, benim isteklerim, benim görünürlüğüm, benim gücüm, benim fikirlerim, benim projem. Daha çok böyle ben, ben, ben dediğiniz ve bununla alakalı adımlar attığınız bir hafta olabilir. 18 ve 24 Mart haftası. Şimdi burada Venüs Satürn'le kavuşuyor. Merkür gidiyor Şiron ve Kuzey Ay düğümle kavuşuyor. Ama aynı zamanda Venüs Jüpiter'le sekstil. Dolayısıyla hem iyicil etkiler var tabii ki hem de böyle biraz dikkat edilmesi gereken etkiler var. Mesela Venüs-Satürn kavuşumunda böyle bir estetik ameliyat yaptırmayı, böyle riskli hani işlemler yaptırmayı çok tavsiye etmiyorum. Estetik olur gider, ne bileyim saçımı ben şimdi gidip kıpkırmızı yapayım Venüs-Satürn kavuşumunda olmaz. Çünkü bu şey demektir, kalıcılık demektir. Yani Allah korusun çirkin olduğunda bilmelisiniz ki o kalıcı o çirkinlik. Yani ya da kalıcı olmasa çok yıpranacaksın. Yani sıkıntı yaşayacaksın demek oluyor. O yüzden böyle temkinli olmakta fayda var. Bunun dışında sizi çok zorlayan, riskli işte borçlara girmek, harcamalar yapmak. İşte mesela ya işte şu kadar param var, şunu alırsam ay sonu zor getireceğim, idare edebilir miyim acaba? Yaparım ya, idare ederim demeyin. İdare edemeyebilirsiniz. Hakikaten o ayın sonu böyle çok zor gelebilir sizin için. Buna da dikkat. Biraz böyle baskı altında hissetmek, endişeli hissetmek, değersizlik kodlarının tetiklenmesi, keyifsizlik bunları tetikleyebilir. Biraz da tabii Merkür Şiron da Kuzey Ay'la kavuşuyor ya bir de.
İletişim konusunda yara almak, geçmişi düşünmek, özgüvensizlik ve cesaretsizliğin tetiklenmesi. Gölge anlamda bunları getiriyor bu hafta ama olumlu anlamda tabii ki sorumluluklarınızın artması. Belki işe gireceksiniz, iş yerinde pozisyonunuz değişecek. Belki kendinizi şifalandıracaksınız, bir şeyleri fark edeceksiniz kendinizde. Unutmayalım ki Şiron hem yara hem şifa, üstelik Merkür bir de Kuzey Ay düğümüne de kavuşuyor. Yani bir hak edişi de aslında getiriyor. Güzel bir gelişmeyi de getiriyor, bir farkındalık getiriyor. Ondan sonra veya bir ilişkinizin ciddiyete gitmesi, Venüs-Satürn kavuşumuna geri dönecek olursak eğer, işte evlilik kararı almak falan. Bunları tabii karar alınabilir. Evlilik kararı almak için uygundur bu kavuşum. Evet, böyle bir hafta. 25 ve 31 Mart haftası, tabii tutulma haftası. Tutulmayı anlattık. Her burç için, hepimiz için önerim şu: tutulma haftasında biraz böyle gerginlik, huzursuzluk, asabiyet, böyle içimizde böyle pırpırdan ama kötü bir his, bilinmezliğin getirdiği bir hissiyat, kaygı, sinirlilik getirebilir. Dolayısıyla biraz daha işte böyle yağlı ve ağır beslenmemek, fiziksel bedenimizin bütüncül sağlığımıza aslında tamamıyla önem vermek, uyku düzenimize hiç olmadığı kadar önem vermek hakikaten bu haftayı daha böyle sakin geçirmemize fayda sağlayacaktır. Biraz böyle kendi merkezimizde kalmak, kendi enerjimizi korumak, kendi enerjimizi olabildiğince yükseltmek, bize keyif veren şeylerle ilgilenmek, haşır neşir olmak yine bu haftayı daha böyle tatlı geçirmemizi sağlayabilir. Tutulmanın dışında bir de tabii Venüs-Uranüs sekstili var bu hafta. Evet, ani güzel sürpriz gelişmeler, elinize paranın geçmesi, aileden destek almak veya evle ilgili güzel bir takım gelişmeler, kendinizi iyi hissedeceğiniz bazı güzel sürprizler de ortaya çıkabilir bu süreçte. Mart ayı hepimize sağlık getirsin, neşe getirsin, mutluluk ve bereket getirsin. Hazır tutulma ayıyken, kadersel etkiler devredeyken hepimizin tekamül yolculuğunu en güzel ve kolay şekilde yürümemize niyet ediyorum. İçimizdeki potansiyeli, farkındalığımızı ve idrakimizi açığa çıkartmaya, en kolay şekilde hayatın o mesajlarını doğru okumaya ve anlamaya niyet ediyorum her birimiz için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, sevgiler.